Biraz daha dayan Robi.
Çocuklar şunu gördünüz mü? Şuradaki robotun özellikleri çok iyi. Adı Miknotis'miş.
Ne işe yarıyormuş?
İçeriğinde metal olan nesneleri kendine çekerek onların kolayca taşınmasını sağlıyormuş.
Robi!
Aa, tuttun mu? Oh, aferin Selim.
Hah, Fatih Hoca da geldi.
Aa hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam. Sizi burada görmek çok güzel.
Öğrencilerin bilim fuarına katılınca destekleyeceğim tabii. Gelmesem olmaz, değil mi?
Robi'yi fuardan önce güncelledik hocam. Bayılacaksınız. Artık daha fazla kelime biliyor.
Ayrıca boyutuna göre daha güçlü. Bir tezgahı kaldırabiliyor en azından.
Ne diyorsun?
Çocuklar, Robi yok.
Nasıl ya?
Ay!
Ay Gürbüz, bu ne?
Ne?
Bu.
Pazar arabası.
Ay robotları taşımak için getire getire pazar arabası mı getirdin Gürbüz?
Üstelik bugün cumartesi.
<laughs> Pazar arabasının ne olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Ben buna elimi bile sürmem.
Aa.
Madem pazar arabası getirdin, tüm robotları buraya sen sığdıracaksın. Aa!
Senin canın sıkıldı şimdi. Ben hallederim.
Hayır yani ne yapsam yaranamıyorum. Anlamadım ki.
Ağlayacak bu. Ağlayacak.
Büyüksün diye kalbin kırılmaz sanıyorlar, ona yanıyorum.
Çok duygusal bir an.
Sarılın! Pranga geliyor.
Kaçın! Kaçın! Koşun! Acele koşun! Acele edin! Acele edin! Koşun! Koş!
Buharlı, fıs fıs. Bunun bu kadar kolay olacağını bilsem daha önce Gel buraya, gel.
Ne oluyor? Olay var.
Pranga varken günümüz olaysız geçebilir mi hiç? Herkes saklansın. Hadi.
Ha?
Hocam, Robi orada. Robi!
Onlara yaklaşmayın çocuklar. Bir şekilde Robi'yi alacağız.
Ah, ver şunu bana.
Ben tuttum.
Ne yapalım yani?
Bir bakacağım, vereceğim.
Tamam, o da diyor ki ne yapalım yani?
Onu diyorum, ne yapalım yani?
Sizi bana sayıyla mı veriyorlar yavrum evladım?
Buradaki robotları almanıza asla izin vermeyiz.
İzin alan mı var arkadaşım?
Ne izni? İzin alacak olsak böyle mi geliriz? <laughs>
Çocuklar siz buraya gelin.
Bu kadar oyun yeter.
Oy.
Ne oldu? He?
Ben istediğimi alırım arkadaş.
Çocuklar siz burada bekleyin. Ben Robi'yi alıp geleceğim.
Olmaz hocam. Sizi yalnız bırakmayız yani.
Cezeri, Nergis'le iletişime geç. Pranga buradan giderse peşlerinde olsun. Ben çocuklardan uzaklaşana kadar onları yavaşlatsın.
Ben de.
Tamam. O zaman onların gitmesini bekleyelim. Tamam mı?
Ne? Olur.
Ay! Efendim Fatih.
Fatih yok. Ben varım. Pranga bilim fuarına baskın düzenledi ve robotları kaçırıyor. Fatih şu an akıncı olarak hareket edemiyor. Çünkü öğrencileri yanında. Pranga robotlarla kaçmasın, Nergis onları yavaşlatsın dedi.
Ya biraz yavaş. Robotu kıracaksın.
Aman! Robotların hepsini yenileyeceğiz zaten. İçindeki endişeyi yok et. Bak bu endişe yer bitirirse.
Yok et.
Hı? Ne oluyor ya?
Yok et.
Sana mı dedik?
Yok et.
Ne yapıyor bu? Kaç, kaç!
Ne oluyor ya? Ne oluyor buna?
Aa, bastı gidiyor.
Nereye gidiyor bu?
Ben nereden bileyim?
Ay koşun tutun şunu. O bize lazım.
Nasıl durduracağız?
Orada bir dur bakalım. Sen bizimsin.
Bittin bittin.
Raya.
Ne oluyor ya?
Yalnız küçücük robotun geldiği hale bak.
<laughs> Biz küçükken böyle bir <laughs> oyun vardı.
Ne gülüyorsun?
Aa!
Aha gitti Gürbüz.
Gürzüm! Alisa!
Ne oldu?
Gürzümü aldı bu ya! Alisa!
Bu yine ağlayacak.
Kesin.
Oy. Kaç kaç.
O gürzü ben bile böyle atamıyorum ya.
Yardı geçti arkadaş.
Ay resmen gidiyor bu.
Aa, Akıncı nerede kaldı? Bu robot şehri yerle bir edecek canım.
<laughs> Değil mi? Kim bilir nerede?
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.